Valizimi aldım, yola çıktım, yol arkadaşım my valiz.
Kulp ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir bölümle derbi sonrasında sevgili Kral Tanju Çolak'la beraberiz. Kıymetli kralım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk sevgili kralım. Maçı izledik. Benim beklentim şuydu aslında Fenerbahçe'den. Ben bu sene şampiyon olacağım e, oyunu bekledim Fenerbahçe'den. Ama onu sahaya yansıtamadı Fenerbahçe. Skor Kadıköy'de Şükrü Saraçoğlu stadında bir bir. Ne diyorsun?
Bana göre Fenerbahçe hayal kırıklığı yaşattı. Maçlara baktığımız zaman daha istekli, daha arzulu oynayan bir Fenerbahçe vardı. Skoru bulan bir Fenerbahçe vardı. Özellikle son Rizespor maçındaki oyunu beni çok böyle e, bu hafta için e, zor bir maç olacağını göstermişti. Ama gel gör ki Fenerbahçe ikinci yarıda e, biraz daha iyiydi ama şöyle de bir durum var. Bence bu akşam bütün bu maçtan, beraberlikten sorumlu bir kişi var hocam.
Kim hocam?
Okan.
Sebep ne?
Ya Osimhen'i sen nasıl oyundan alırsın ya? Osimhen ileride top tutuyor. Rahatlatıyor. Nefes almayı sağlıyor. Stoperleri bozuyor.
Ya varlığı rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyor. Varlığından çekiniyorsun. Çekiniyorlar. E şimdi sen seksen yedide Icardi ile alıyorsun. Değiştiriyorsun. Niye değiştiriyorsun? Icardi prim kazansın diye mi? Okan hocam. Ya Allah'ını seversen. Bak iddia ediyorum. Eğer Osimhen olsaydı bu kadar rahat gelemezlerdi. Bu kadar rahat pozisyon bulamazlardı. Okan hocam ben iki puanı sana yazıyorum. Sen e, Icardi'nin hayırdır ya? Bu Icardi ile ilişki okey, saygı duyuyorum. Icardi zaten seksen sekizde oyuna alman da doğru değil hocam. Bu seksen sekizde oyuna girecek bir oyuncu değil ki. İki sene evvel Galatasaray'ı şampiyon yapmış. Özellikle nitelikli bir futbolcuyu sen seksen sekizde hocam almayacaksın. Bu maç çok önemli, çok değerli. üç puan alsan bugün var ya, şu anda e, çok büyük daha farklı şeyler ortaya çıkacaktı. Fenerbahçeliler hayal kırıklığına uğrayacaktı. Birçok şey olacaktı. Ben bunları saymak istemiyorum ama Okan hocam sen oyuncu değiştirmeyi bilmiyorsun. Özellikle Osimhen'i sahada tutman lazım hocam. bir sıfır galipsin ve beş altı yedi dakika uzatacağını biliyorsun. O dakikalarda Osimhen'e ihtiyaç var. Dursa da ihtiyaç var. Yürüse de ihtiyaç var. Sakat olsa da. Ya Osimhen defansa geliyor kornerlerde, yan taraftaki faullerde topu çıkarıyor. Gol yememek için geliyor. Altı pas çizgisinin orada duruyor kalecinin önünde. Çünkü boyu en yukarıda. Yükseklikleri harika yükseliyor. Harika çıkış yapıyor. Harika timingi var. Sen hoca, hocam <laughs> alıyorsun. Ya yapma Okan hocam. Üzüldüm. Sizler kütüphaneye gidin bence. Bence bu gece kütüphaneye gidemezsiniz. Ben size söyleyeyim.
Devam edin veya o kütüphaneye gitmeye.
Hocam maçın hakemi Yasin Kol'u nasıl buldun?
Yasin kol var mıydı maçta? Bence Yasin'in kolu vardı.
Kol gibi.
Vallahi kolu vardı. Yani lütfen yanlış anlamasınlar. Ne sarı kartı biliyor, ne kırmızı kartı biliyor, ne faulü biliyor. Ya tarak kemiğini kırıyor adamın, hala kırmızı kart vermiyor, sarı kart vermiyor. İki tane üst üste ya sarı kart alması gereken Skriniar almıyor ya.
Skriniar.
Vermiyorsun hocam ya. Niye vermiyorsun hocam? Neden? Görmüyor musun? O anda gözlük mü lazım sana? Tarak mı lazım? Ben merak ediyorum hocam. Ya seni, seni yuhluyorum hocam. Şu maçı bir daha izle hocam. İkinci yarında bütün avantajları Fenerbahçe'ye çaldın. Fenerbahçe'ye dokunana sarı kart vermek için mücadele ettin. Faul verdin. E, oyunu e, Fenerbahçe'de top kalsın diye inan elinden gelen her şeyi yaptın hocam. Vallahi yaptın, billahi yaptın. Utanıyorum senin yaptığın antrenörlükten. Pardon, özür diliyorum. Senin yaptığın e, hakemlikten. Sen hakem falan değilsin hocam. Vallahi değilsin. Hayal kırıklığısın ya. Ya ayağa basmak hocam, sarı kart, sarı kart. Bu akşam en az dört beş tane ayağa basma var. Bir tane vermedin hocam ya. Sen kuralları uygulamayacak mısın? Sayın Kol, uygulamayacak mısın?
Hocam uyguladığı bir yer var gibi geldi bana.
Yok. Nerede var?
Yani sanki Fenerbahçe'nin attığı e, ilk golde Skriniar'ın elinden sekiyor diye VAR'dan Ali Şansalan Yasin Kol'u davet etti VAR'a. Gitti VAR'da pozisyonu izledi.
Evet.
Tereddüt etmeden elle müdahale diye golü iptal etti ki dün mesela belki günde Beşiktaş Karagümrük maçında aynı pozisyonda Beşiktaş'a penaltı çaldılar. Beşiktaş da penaltı vuruşunu kullandı. Cengiz atamadı, o ayrı bir mesele ama e, benim hoşuma giden bir durum var. Bir tespitim var. Bilmiyorum katılır mısın? Türk hakemliğinde biz hep standardın olmadığından bahsettik yıllardır.
Yok, vallahi yok standart.
Sanki bir son bir iki haftadır ceza sahası içerisinde ele çarpan pozisyonlara hakem gidiyor.
Ne var?
Ya penaltı veriyor ya da diyor ki gol olduysa pozisyon, ele çarptıysa golü iptal ediyor. Bu benim hoşuma gitmeye başladı.
Ya ama olması gereken bu.
Sanki böyle evet ya bunu görüyor olmak mutlu ediyor artık beni yani.
Ama olması gereken bu. Ya bir dakika Eyüp, olması gereken bu ya. Ya bu farklı bir şey değil. Bu hayatı böyle güzelleştiren bir şey değil. Ya yapması gereken bir şey.
Artık olana sevinmeye başladık.
Ya evet, ne kadar küçük şeylere seviniyorsun.
Olması gerekene sevinmeye başladık.
Evet, olması gerekene seviniyoruz. Evet ama gerçekten Yasin Kol futbolun F'sini bilmiyor. Çok acemi, çok heyecanlı.
Hocam peki maçın önüne geçti mi sence?
Geçti tabii. Birçok pozisyonda. Birçok pozisyonda. Penaltıyı vermemesi, şey golü vermemesi çok doğru. Tebrik ediyorum. Ondan sonra inan bana birçok Fenerbahçeli futbolcu ayak bileğine bastılar. Ya ya kırılsa ne olacak? Kırıldıktan sonra mı kırmızı kart vereceksin hocam? Yapma hocam ya. Ya gerçekten amatörce maç yönetiyorsun ya. Ya hocam ayağa basmak Hem faul hem de sarı kartla cezalandırmak zorundasın hocam. Orasıyla futbolcu ayağa topa gidiyor, koşusunu yapabiliyor. Ya orası bir kırılsa, çatlasa, tarak kemiği. Hocam o zaman da mı yani kırmızı kart vermeyeceksin? Onu mu bekliyorsun? Ya en az bugün ya bir de ne var biliyor musun? Skriniar mıydı onun ismi?
Skriniar.
Skriniar. Hocam gerçekten takımın en pisliği. Bak en pisliği. En çok faul yapanı, dirseği kullananı, ayağı kullananı ama ne yazık ki e, hakemler görmüyor, görmek istemiyor. Faul çalmıyor. Kartı geçtik. Adam neredeyse sahada hakemi dövecek nitelikte tavır yapıyor. Herkese gidiyor, dikleniyor. Hayırdır ya? Ya Sané'nin attığı golde neredeydin? Yine faul yapmak istedin. Yaptın ama Sané düşmedi. Vurdu. Rakipten çarpıp kaleye gol oldu.
Hocam o nasıl bir gol ya?
Ha?
O nasıl bir goldü ya?
Ya yemin ediyorum bak samimiyetime inan. Topu aldı. Sonra e, Barış Alper de yanlışlıkla geri pas yapmadı.
Yanlışlıkla geri pas verdi.
<laughs> Stop etti. Öyle bir şey oldu. O da aldı. Bak giderken böyle yaptım. Gol geliyor dedim içimden. Bak yemin ediyorum sana. Vallahi geldi vurdu gol oldu. Bak yemin ediyorum sana. Şaşırdım. E çünkü o kadar artık kalecinin tam karşısına geldi. Tam hizasına geldi. Bir de top Fenerbahçeli.
Bir de slalom yaptı.
He?
Slalom yaptı bir de.
Evet. Herkes geçti. Geçmedi adam kalmadı ki. Herkes seyrediyordu.
Bir de beş kişinin ortasındayken şutu vuruyor.
Tabii ya yetenekli ama ilk yarı oyunda var, ikinci yarı oyunda yok. Ya biraz top tutsa ikinci yarı bak top tutsa ayağında, faul alsa, bir taçta gidip topu kornerden bir şeyler yapsa, vakit geçirse o golü yemezdik. Sané evet iyi oynuyor, iyi oyuncu. İlk yarı harikuladeydi ama ikinci yarı oyunda yok. Top kazanma var mı? Yok. Top kapma var mı? Yok. Şut var mı? Yok. E, hep böyle tavşan gibi tık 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 zıplıyor. Niye? E, rakip çok sert oynadığı için böyle oyuncular e, oyun sergileyemezler. Çekinirler bir şey olacak diye. Saray'ı kutluyorum. Lemina'yı of ya bugün
Hocam Lemina'nın bu varlığı inanılmaz bir güven veriyor takıma.
kesinlikle. Şimdi Lemina'yı kutluyorum dedim ya. Harika oynadı. Kazım, Kazımcan da çok iyi. İlk yarı tebrik ediyorum.
Evet, çocuk sakatlanıp çıkana kadar
Böyle bir maçta neler yaptı? Yapmayın arkadaşlar. Geleceğin sol beki. Bırakın. Böyle devam et Kazımcan. Devam et kardeşim. Vallahi arkandayım. Vallahi yanındayım. Güzel işler yapıyorsun. Gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Korkmadan mücadele ediyorsun. Zaten Torreira ayrı. Yani şey, ben İlkay'ı gördün mü?
da ilk ay ilk on birde başladı maça.
Var mıydı? İlk on birde miydi?
yetmiş beşinci dakikada çıkarken gördüm ben.
Yani görebildin yani. Geç de olsa.
Çıkarken oyuncu değişikliğinde tabii İlkay'ı gördüm.
Ben sezon başı ne dedim?
Ne dedim? Kaan, Kaya, Kaan Ayhan iki dedim.
Evet, evet.
Hatırlıyor musunuz? Hiç farkları yok birbirinden. Yanlamasına geri, yanlamasına geri. Arasına da nadiren araya atıyor. E onu da yap artık ya. dört milyon dolar alıyorsun hocam ya.
beş.
Ha?
beş milyon euro.
beş milyon mu oldu? Niye?
beş milyon euro alıyor.
dört biliyordum. Neyse beş. Ayrıca bizi ilgilendirmiyor parası. Ben oyununa bakıyorum. E, ne, Galatasaray'a ne ver, Galatasaray'a ne verdiğine bakıyorum.
Bakamıyoruz işte. Oyununa da bakamıyoruz.
Bana göre sıfır. Hiçbir şey vermedi. Gerçekten vermedi. Veremedi. İlkay zaten yirmi metrede oynayabilecek kalitede bir oyuncu. Fizik gücü yok, nefesi yok, çok çabuk yoruluyor, hava toplarında yok. Sadece yanlamasına ayak içi pas veriyor veya geriye. Kaan Ayhan iki. Hoş geldin. İlkay.
Hocam İlkay'a verilen şans Berkan Kutlu'ya verilseydi, Berkan bugün on birde başlasaydı daha dinamik bir e, orta sahaya kavuşur muydu Galatasaray?
Doğru. Belki tecrübesi az ama Berkan ondan daha çok koşardı. Daha çok mücadele ederdi. Daha çok top kazanırdı. En azından rakibi bozardı. Ya arkadaş böyle maçlarda rakibi bozmak lazım. Ee, bizim e, İlkay o da zıp zıp tavşan gibi zıplayan bir oyuncu. Kolayına ayağına tekme almaz. İkili mücadelelerden sakınır. Ee, yani faullerden uzak durur. Ee, böyle bir oyuncu ama gel gör ki e, Okan Hoca bir şeyler yapıyor veya yapmak istiyor, deniyor. Ama bu deneme maçı değil arkadaş. Bu Fenerbahçe ile ezeli rakiplerin ma- maçı. Bugün Fenerbahçe yenseydi Galatasaray'ı çok büyük bir hüzün çıkacaktı ortaya, öyle mi? Moraller sıfır, motivasyonlar kötü, mağlubiyet kötü, puan farkı olacaktı. Ama şimdi bugün ne oldu? Berabere kalındı. Yani bence kazanır mıydı Galatasaray? Kazanabilirdi. Ama Okan yani maçı verdi demeyelim de Osimhen'i çıkararak skorun buna gitmesine sebep oldu. Çünkü Osimhen zaten koşan, mücadele eden ve geri dörtlüdeki takıma yardımcı olmaya birinci dakikadan itibaren gelen bir oyuncu. Ya hem ileride var hem geride var. Bunu Okan Hocam göremiyor, okuyamıyor gibi geliyor bana. Okan Hocam habire Yasin'le kavga ediyor. Yasin Kol'la kavga ediyor. Sarı kart görüyor. Ya etme Yasin bu. Okan'cığım Yasin bu, bu. Fazlasını bekleme. Seni tutmaz, Galatasaray'ı tutmaz. Bu renkleri sevmiyor Yasin. Evet, sarı laciverti seviyor. Ortada her şey. Görevini yaptı ama futbolcular bu görevi iyi şekilde değerlendiremedi. İkinci yarı zaten çaldı düdüklerden her şey ortada. Görevini yapmaya başladı. Yaptı, planladı, fauller çaldı. Gereksiz yere e, şöyle itiyorsun, dınk diye faul çalıyor. Ben görmedim. <laughs> Ya ayağa basıyor, sarı kart yok. Kafaya basıyor, sarı kart yok. E, görevine başladı. İkinci yarı çok iyiydi. Ama futbolcular aa, Yapmadı gereğini.
Peki hocam, e, Fenerbahçe maç öncesinde psikolojik bir üstünlükle sahaya çıktı.
Doğru.
Geriden geliyor. Takımı hep son üç dört maçtır geriden gelerek maç kazanıyor.
Hı hı.
E, motivasyonu yüksek. E, Galatasaray'ın da hali tırnak içerisinde ortada. Yani böyle bir maçı Fenerbahçe, ne diyorsun bu konuya?
Çok kötü. Ee, <laughs> şimdi Fenerbahçe gerçekten çok daha moralliydi. Çünkü Galatasaray futbolcular da bunu çok iyi biliyorlar. üç haftadır koşmayan, mücadele etmeyen, e, kaz-, ileri üçlüde e, pozisyon bulamayan, e, orta saha ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçemeyen bir Galatasaray vardı. Ve herkesin bu akşam senin söylediğin gibi favorisi Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçeli futbolcular da bunu biliyordu. Artık bunu kabullenmişlerdi. Ama sahada önde basan, mücadele eden bir Galatasaray vardı.
Ya Fenerbahçe maça çok ürkek başladı. Çok ürkek başladı Fenerbahçeli futbolcular. Onu gördüm yani ilk yirmi dakika, yirmi beş dakika Fenerbahçeli futbolcular ikili mücadeleye girmekte bile tereddüt ettiler.
İki takım için geçerliydi bu. İki takım da kendini denedi, kendi tartmaya başladılar.
Tarttı yani.
Anladın mı? İki takım da e, top gezdirdi. Dikkat et, on beş yirmi dakika. İkisi de korkuyor. İkisi de beraberliği, ikisi de beraberliği o anda düşünüyorlardı.
Ya sanki ölüm kalım maçı gibi.
Futbolcular da dahil. Anladın mı? Beraberlikte çok büyük sorunlar yaşanmayacaktı. Puan farkı aynı olacaktı.
Ya halının altına süpürülecekti sorunlar iki takım içinde.
Tabii, evet.
Öyle oldu.
Aynen öyle. E, yani gerçekten e, ilk yirmi dakika iki takım da birbirini tarttı. İki takım da baktı kim daha tehlikeli, kim daha hızlı, kim daha çabuk derken Sané'nin golü geldi. Ama o Sané ikinci yarı yoktu. Ben yine sakat olmasına rağmen bu kadar mücadele eden, koşan, isteyen, e, takımı sırtlayan, havaya sokan Osimhen'e tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ama Okan Buruk'a diyorum ki Okan Hocam, hata üzerine hata yapıyorsun. Bu nereye kadar gidecek bilmiyorum ama geçen hafta kupa maçında bir mağlubiyet daha vardı. Yani bu lig evet alınabilecek bir lig. Çünkü üç yüz milyonluk bir takımınız var.
Ki Fenerbahçe'nin durumu da ortada yani. Hani bugün bile bu haliyle Galatasaray'a karşı ezici bir oyun sergileyemiyorsa Fenerbahçe çok da bir şey beklememek lazım Türkiye Ligi adına.
Yani tabii. Ben Türkiye Ligi'nden daha çok Avrupa'daki ligi düşünüyorum. Avrupa'daki ligde ne yapabileceğiz? Bu çok önemli. Ama bana öyle geliyor ki zor.
Hocam şimdi bir Monaco maçı var, Atletico Madrid maçı var ve Manchester City maçı var. Galatasaray'ın da üç maçtan en az iki puan alması gerekiyor.
Alabilir mi?
Yani bana zor geliyor.
Bu oynadığı futbolla evet.
Çok zor geliyor ya.
Ben de aynı fikirdeyim. Allah izin verirse e, Monaco'daki maça gitmeyi de düşünüyorum. Planlıyoruz ailecek çocuklarımla. Eyvallah.
Var mı ilave etmek istediğin cümleler?
Yok, biz buradayız, kulüpteyiz, devam edeceğiz. En güzel şekilde sizlere hizmet sunacağız. Biraz sonra da Tanju Çolak T V var. Bekleriz. İyi akşamlar.